Allentamento delle misure, delle
İtalya Başbakanı Giuseppe Conte, Covid on dokuz salgınına ilişkin basın toplantısında konuştu. Ülkede salgın önlemlerinin gevşetilmesinin üzerinden bir ay geçti. Tedbirlerin gölgesinde ülkedeki seyahat kısıtlaması da kaldırıldı.
Tema della compatibilità costituzionale della scelta di dare allo strumento del Presidente del Consiglio dei Ministri l'adozione di misure limitative di alcune libertà fondamentali.
Şimdi yeniden başlayabiliriz. Bu kriz yapısal sorunların üstesinden gelmek ve ülkeyi yeniden tasarlamak için bir fırsat olmalı.
İtalya, Avrupa Birliği ülkeleri ve Schengen bölgesi ülkelerine de sınırlarını açtı. Ancak bazı Avrupa Birliği ülkeleri buna yanaşmıyor. Conte bu duruma tepkili.
Inteso procedere per via estemporanea, improvvisata, senza alcuna lucidità.
Bütün devletler İtalya'ya sınırlarını açmadı. Avusturya ve Yunanistan gibi ülkelerin İtalya'ya karşı ayrımcı önlem alması için bir neden yok.
Le misure sin qui adoperate sono il frutto di un'attenta considerazione di tutti i valori coinvolti, di un accurato bilanciamento di tutti gli interessi, buona parte dei quali
Şeffaflığın bedelini ödemek istemiyoruz. Bu kararın kabul edilemez olduğunu düşünüyorum.
Ülkede son günlerde ekonomi üzerinden hükümete eleştiriler arttı.
lo racconterò, per tenere sotto
Conte ödemelerin gecikmesinden ötürü özür diledi. Okulların da Eylül ayından itibaren kesinlikle açılacağını söyledi.